Tam şu an başlattım kanka. O televizyonu kapattı.
Tam şu an mı başladı? Dur.
Beyler, Ramiz Bey'le ani bir karar. Şimdi zurna yemeğe gidiyoruz. Oradan da dışarıda idmana gideceğiz. Televizyonu kapat baba, gider.
Ya baba idman belli ya.
Kapıyı kapatmayacağım herhalde.
Benim, benim kombini çek bir de.
Şöyle aldık yanımıza. Selam. Turbo Bulut günlükleri.
Oğlum. Komşu. Komşu. Kız kaldım komşu. Bir yeri daha yakmıştım ama. Ha oğlum orayı fena yaktım kanka. Bununla bayağı iyi sıkıldı. Amele ya.
Sırta baktı oğlum bu ne? Obez ayı. <laughs> Roblox karakteri. <laughs> Kaç Robux amına koyayım? Zurna purna! Kim o kanka? Ne işin var burada?
Beyefendi siz kimsiniz?
Burada ne işin var senin burada? Hani diyete başlıyorduk?
Beyefendi siz kimsiniz? Affedersin.
Hani diyete başlıyorduk? Siz kimsiniz oğlum?
Bizim birsiniz ama. Masamda ne işiniz var?
Sizsiniz, sizsiniz de siz kimsiniz?
Siz sizsiniz de siz kimsiniz?
Aşırı sıcak lan.
Benimki sıcak değil. Oğlum uzunlar ne kolları ya?
Ramiz biraz siesta'da şu an arkadaşlar.
Ne oldu ya? Araba mı sürüyorduk güzel? <laughs>
Şimdi McDonald's'a gidiyoruz. Ne yiyecektik amına koyayım?
Oğlum McFlurry Kit Kat.
KitKat. Bana mı soruyorsun kanka? Çalışan sensin kanka.
Bilmiyorum ben. Ben hiç kullanmadım kanka orayı. Paket mi?
Restoranın önünde mi öldüreyim seni?
Buradan mı oturup yiyelim dışarıda? Merhaba.
Ramiz Bey.
Ne oluyor?
İşletmede çekim yapmak legal mi? He?
Bilmiyorum kanka. Bilmiyorum kanka, bitti bak. Merhaba. Bak çok zenci bir porno, böyle bir şey yok.
Tamam.
<laughs> Merhaba.
Gerçek patron. Tabii yirmi tane çakıyorum o zaman.
Abartma kanka ama dört tane yiyebiliriz.
dört tane yeriz ya.
Dört tane KitKat.
dört tane yenir ya.
Yer miyiz ya?
Yenir ya.
E, iki tane alın sonra yine yersin değil mi?
Yenir yenir.
<laughs> Yenir yenir.
Çok rahat yenir.
Yok. Bir litre su lazım değil bize. Hoş bulduk, merhaba. <laughs>
Aygül Hanım'ın size selam var. Gözüne gözükmeyecekmişsin ama.
İçeride mi?
Selam söyle bana dedi.
Kapatıyorum abi. Kapatıyorum. Baba kesmedi.
Şimdi alalım. Çikolatalı.
Kanka bu işte zaten, bunu diyorum. Güzel. İki tane niye aldın?
Biri sana biri bana.
Oğlum iki tane alma bunu kanka. Hayır hayır, bunu harbi iki tane alma kanka.
Oğlum yeriz lan.
Kanka oğlum bunu iki tane alma.
Ya belki yiyemeyeceğiz.
Belki yiyemeyiz oğlum.
Buradan mı şey?
Sepeti göster de. Buradan eksilt ol. Bak şuradan bir eksilt bir tane. O dur oğlum dur.
Keşke oğlum yeriz ya.
İki tane. Kanka iki tane yiyemeyiz oğlum ya. Abartma kanka. Abartma. <laughs> İki tane yiyemeyiz.
Var ha sende bir toplu.
E, oğlum iki tane yiyemeyiz kanka, abartma. Kasadan kes. Ne o?
Ne bu bilgisayar?
Lisa. Çekiyor musun zenci formayı?
Çekiyorum abi.
Kanka şöyle bir. Oğlum bunun içinde bence on bir de ısıttı ya bunu.
Yok.
İçinde bir şey yok ama.
Tamam da yeri açtı zaten amına koyayım.
Bir dakika kanka.
Biraz daha <laughs>
<laughs> Yer açıyorum şu an buna. Ama o bak şu dibinde falan var kanka. İçi var, içinde var oğlum ya. Amına koyduğum çatalı boşuna mı verdiler? Ay orospu çocuğu. Hmm, yani.
Kanka tuzlu amına koyayım.
Ha?
Tuzlu amına koyayım.
Kek daha.
Tuzlu kek mi olur amına?
<laughs> Gülşah abla ne yaptın?
<laughs>
Espri yapacağım diye tuz mu kattın mı amına koyayım?
Bir tane ayı var ya amına koyayım. Balayıp şey yapıyor, yatıyor. Tam onu şuraya koyacağım kanka. Oğlum kusma amına koyayım.
Amına sikeyim. Oğlum ben dedim sana fazla gelir diye.
Uf, ne yedik ki kanka, sanki bir şey yedik amına. <laughs>
Ağzıma KitKat geldi, ananı sikeyim.
Oğlum kusma ya, ben de kusacağım ama.
<laughs> Kanka hiç sikim ne diyeyim vallahi kusarım ama.
Oğlum bak yine aynı şeyleri yaşıyoruz Ramiz, sikeceğim seni.
<laughs>
Yeter.
Ananı sikeyim.
Ama bir yürüdük iyi geldi. <laughs>
on metre bile yürümedik amına koyayım.
Güzel kardiyomuzu da yapıyoruz şimdi. Yediklerimizi yakalım, merdiven çıkıyoruz beyler.
O.
Oy oy. <laughs> Oğlum dur bari merdivene kusma amına koyayım ya. Salak.
Eee. Ananı sikeyim, bütün sandığı kustum kanka.
Cebet kamera koyayım.
Güldürme amına koyayım ya.
Of.
Baba geliyor. Çalabilen var mı? Bunlar gerçek müzik aleti mi beyler? Biliyorsanız yorumlara yazar mısınız? Salak mı bu kanka? G diye bir şey yok amına koyayım.
Çok ciddisin amına koyayım ya.
Kanka
Eee.
onun bayağı ağır ha.
Şu an fulle kanka.
Harbi mi?
Vallahi.
Ah, doğum yaparken. Ama bir şey diyeceğim, çok rahatsız kanka. Rahmi Metin.
Daha
Beni duyuyorsa... <laughs> Oğlum bunu çek lan. Rahmi Metin. Ha, aynen öyle yap. Rahmi Metin beni duyuyorsan şuraları sünger yapalım. Lütfen abicim. <laughs> Lütfen.
yapalım. Çok iyi değil mi?
Ananı sikeyim, hissiyatı çok iyi kanka. Oğlum benim şu göğüsler de ağrıyor.
Fena.
Göt verensin kanka. Kuzen şu an sıfır beşte çekiyorum, çok şey çıkıyor lan. Mistik çıkıyor kanka. <laughs> Bir atsana şöyle idman.
Şey ama çok sert kanka. Tahtaya amına koyayım.
He. Şu an kanka çok mistik çıkıyor amına koyayım. Ya şey bir de, bir de çok genişimsi kanka. Biraz geniş sanki. Biraz daha dar olsa.
Dar tut. Ben dar tutuyorum.
Yok şey demiyorum. Sehpa biraz daha dar olsa en azından şu göğsünün arkasında şey yapabilirsin.
He, aynen. Evet.
Esnetebilirsin. Direkt sehpaya bir de içe, içe bas, batırılmıyor ya. İçi olmuyor gibi, esnemiyor gibi güzel. Basık tofaş. <laughs>
Gözüm kamaşıyor amına.
Bas lan bas.
Aldık ben. Oğlum fena pump oldum ha.
Oğlum bir şey diyeyim mi? İbne bana niye yedi ile girdiriyorsun, sen de yedi ile giriyorsun <laughs> amına koyayım. Benim de göğsüm ağrıyor kanka. Yeni atmış, dün atmışım amına koyayım.
O zaman bir daha girdim buna.
<laughs> Girelim bakalım.
Uf. Ha, şey alsana bir. sıfır beş alsana. Çok şey duruyor kanka böyle. <laughs> Oğlum şu taraftan falan çekince çok mistik duruyor kanka.
Çok mistik amına koyayım.
Oğlum şu da var.
Evet.
Şuradan tutuşu ne kanka? Boyu uzun olanlar için mi?
Yok ya, daha kalkmıyor.
Şimdi bir anda bire çekiyorsun güzel.
Tak.
Tak.
Al baba.
<laughs> Ama artık H D'yi çekiyorum kanka. Kızma la ya. Niye kızıyorsun salak?
Kızacağım.
Ne dört K kaç megabayt kaplar ki bir dakikalık video?
Çok.
Ya abartma oğlum. On...
Oğlum bir sürü video var. Videolar oluyor yirmi otuz dakika amına koyayım. Bunları editlerken anasını amı gibi oluyor.
Ya abartıyorsun kanka. O kadar da olmaz.
Abartmıyorum oğlum. Renderlamıyor telefonu.
Ya kanka salak git telefon al.
Sığ.
Siktir git telefon al kanka. Oo. Sen biraz daha geri gitsen daha iyi gözükür ama bence. Benim vücudum kötü diye ben tripodluk yapmak zorunda mıyım amına koyayım? Sikeceğim ben. Sen de bana yap.